O buradaydı. Nereye gitti? Nereye gitti?
Dinle. Havlumu geri ver. Bana havlumu ver.
Önce bana cevap vermelisin. Ondan sonra havlunu iade edeceğim.
Bana yaklaşmana gerek yok. Burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar, bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma like atar mısınız? Olduysanız teşekkür ederim. Bana yaklaşman konusunda seni uyarıyorum.
Beni uyarıyor musun? Genellikle sadece tanıdığımız kişileri uyarırız. Beni tanıyor musunuz?
Hayır. Ben seni tanımıyorum.
Hafızanı zorla. Bir şey hatırlayabilirsin. Herhangi bir şey hatırladın mı?
Ne oluyor Gopi?
Ne dedin?